Evet, her şey. Çizimlerdeki her kapışmada iki yumruğun çarpışması evreni sıfırlar ve yeniden doğumuyla son bulur.
Regular Show, hepimize çocukluk dönemimizde bolca kahkaha attıran ama bazen de tuhaf derecede karanlık hissettiren bir diziydi. Ama dizinin özellikle de final bölümü, işte tam orası gerçekten bambaşka bir seviyeydi. Çünkü dizinin final bölümünde ortaya çıkan ve bize Regular Show evreni hakkında kehanetleri anlatan bu üç karakter aslında tüm evrenin sonsuz bir döngüde yeniden başladığını söylemişti. Ve bu durum düşündüğümüzde gerçekten korkunç bir şeydi. Neden mi? İsterseniz gelin de birlikte bakalım. Ancak videomuza başlamadan önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. Evet, eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim.
Dostum bak. Olamaz. Dostum son yaklaşıyor. Onu durdurmak zorundayız. Sık. Şimdi. Hayır, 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 hayır.
İsterseniz konuyu daha iyi anlamak adına öncelikle her şeyin başladığı yere dönelim. Yani dizinin final bölümü olan Daimi Epik Son Savaş 1. bölümü. Regular Show'un bu son bölümlerinde evrenin kaderi Paps ve arkadaşlarının elinde kalmıştı. Ama bu bölümdeki asıl büyük detay Paps'a benzeyen bu üç mistik varlığın ortaya çıkmasıyla başlamıştı. Bu varlıklar bize final bölümünde bir kehanetten söz etmişlerdi. Bu mistik varlıkların söylediği kadarıyla her 1000 yılda bir iki güçlü varlık olan Paps ve Anti-Paps yumruklarını çarpıştırarak evreni sıfırlıyorlardı. Yani evet, tüm evren baştan başlıyordu. Yaşanmış her şey, her karakterin anısı, ilişkisi, olayları siliniyordu ve evren yeniden inşa ediliyordu. Aynı şekilde aynı kişilerle ama farkında olmadan. Peki bu aslında ne anlama geliyordu? Bu sahne ilk bakışta sadece destansı bir savaş gibi görünebilir ve izlerken bunun farkına varmamış olabilirsiniz. Ama detaylarına baktığımızda bu evrende her şeyin sonsuz bir döngüde sıkıştığını fark edebilirsiniz. Mordecai ve Rigby'nin karakter gelişimi, dizi boyunca yaşadıkları dostlukları, kayıpları, aşkları ve diğer karakterlerin de tüm yaşamları, belki de tüm bunlar defalarca kez yaşandı ama her seferinde silindi.
Olsaydı haklı olabilirdin tabii ama hey, bu şeyi satarsak şu şeyi tamir etmek için yeterli paramız olur. Aa!
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Zaten dizideki bu üç mistik karakter her şeyin tekrar ve tekrar yeniden yaşandığını kendileri söylemişti. Ve parşömenlerde zaten bunu destekleyen çizimler de vardı. Ve düşündüğümüz zaman kimse bunun farkına bile varmadı. Çünkü döngü baştan başlıyor ve herkes her şeyi yeniden yaşıyordu.
Evet, şu anda yaşanan her şey daha önce de yaşandı.
Her şey mi?
Evet, her şey. Çizimlerdeki her kapışmada iki yumruğun çarpışması evreni sıfırlar ve yeniden doğumuyla son bulur.
Yani düşündüğümüz zaman bu gerçekten korkunç bir olay. Peki bu neden bu kadar ürkütücü bir detay? Çünkü dizide anlatılan bu gerçek aslında karakterlerin hayatında yaşanan hiçbir şeyin gerçek bir anlamı olmadığını anlatıyor. Ne olursa olsun sonunda yumruklar çarpışıyor, evren sıfırlanıyor ve hikaye yeniden başlıyor. Düşündüğümüz zaman aslında bu senaryo varoluşun anlamsızlığı gibi karanlık bir felsefi barındırıyor. Ve doğruyu söylemek gerekirse bir çizgi dizinin finalinde böyle derin ve korkutucu bir alt metnin olması gerçekten inanılmaz. Evet, düşündüğümüz zaman final bölümünde Paps ve arkadaşları Anti-Paps'ı yenerek bu döngüyü kırıyor gibi görünebilir. Ama şunu unutmamamız gerekiyor. Bu sadece o an için geçerli bir durumdu. Çünkü daha önce bu savaş milyonlarca kez yaşandı ve her defasında evren yeniden başladı. Karakterler belki de bu anları, bu hayatları, bu dostlukları sayısız kez yaşadılar ve her defasında hepsi silindi. Ve düşündüğümüz zaman bu dizinin en karanlık gerçeği olabilir. Peki sizce bu gerçek gerçekten de korkunç değil mi? Yani düşünsenize, siz bir hayat yaşıyorsunuz, her şeyin sonuna geldiğinizi düşünüyorsunuz ve biri çıkıp diyor ki zaten sen bu anları defalarca kez yaşadın. Şimdi evren yeniden sıfırlanacak ve hiçbir şeyin farkına bile varmadan aynı şeyleri tekrar ve tekrar sonsuz bir döngü içinde yaşamaya devam edeceksin. Yani aslında bir kısır döngünün içinde sıkışıp kalacaksın. Yani düşündüğümüz zaman o zaman yaşadığın hiçbir şeyin bir anlamı olmayacak. Bana kalırsa bu gerçekten korkunç bir detay. Yani düşündüğümüzde ana karakterlerimiz olan Mordecai ve Rigby aslında hayatlarını milyonlarca kez yeniden ve yeniden yaşadılar. Ve en korkuncuysa bu yaşadıklarından hiçbir şey hatırlamadılar. O zaman sizlere soruyorum. Eğer bu döngü her defasında sıfırlanıyorsa yaşanan hiçbir şeyin bir anlamı kalır mı? Yorumları yazın, siz ne düşünüyorsunuz görmek istiyorum. Regular Show ne kadar da mutlu bir sonla bitmiş gibi görünse de aslında alt metninde bizlere korkunç bir gerçeği açıklayarak final yaptı. Bunu konuşmak istedim çünkü gerçekten düşündüğümüz zaman bu karanlık bir gerçek ve insanların bu duruma bu gözle bakması aslında dizinin daha farklı bir şekilde final yaptığını gösteriyor. Evet dostlarım, bugün sizlerle birlikte Regular Show'un evren teorisi hakkında konuştuk ve umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Her zaman olduğu gibi bu tarz videoların devamı için videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler butonuna basmayı unutmayalım. Ayrıca bana ve kanalıma destek olmak adına videolarımıza hype puanı gönderebilirsiniz. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.
Bu milyarlarca yıldır yaşanıyorsa biz nasıl değiştireceğiz?
Bu hiç iyi görünmüyor.
Oo.